Başladık. Şimdi öncelikle arabanın ön kaputunu içeriden açıyorsunuz. Daha sonra burada bir emniyet mandalı var. Şurada. Gel buraya yaklaştır. Bu emniyet mandalını sola çektiğiniz zaman açabiliyorsunuz. Çünkü içeriden yanlışlıkla bunu açtığınızda arabayla seyahat halinde giderken içeri rüzgar dolup da böyle gözünüzün önüne birdenbire ön kaput fırlamasın diye buraya bir emniyet mandalı koymuşlar. Bunu çekip burayı açıyorsunuz. Burada motor parçası falan tanıtmıyorsunuz. Burada günlük bakımda, haftalık bakımda müdahale edebileceğiniz şeyleri tanıtıyorsunuz. Nedir bunlar? Motor soğutma suyu. Motor soğutma suyumuz burada. Burada diyor ki bak, su sıcak, çıplak elle dokunma. Üstündeki resimde bunu anlatıyor. Daha sonra burada cam silecek suyumuz var. Burada arabanın burasında. Yani iki tane su var. Motor soğutma suyu, cam silecek suyu. Yaklaştır bak, burada ön cam ve ön cama su fışkırıyor. Aynen öyle. Şimdi bu motorun üzerinde bir kapak var. Sarı bir kapak. Yaklaştır. Üzerinde yağ resmi var. Bu motor yağı. Yağ kontrol çubuğu da onun içerisinde. Bu. Fren hidrolik yağı da burada. İkisinde de ünlem var. Eğer hani bir şey emare iz arıyorsanız, tamam mı? İkisinde de ünlem var. Motor yağı, yağ kontrol çubuğu ve fren hidrolik yağı diyeceksiniz. Daha sonra iki de elektriksel aksam var. Ne bunlar? Akü, artı kutup başı, eksi kutup başı. Bir de aracın sigorta kutusu var. Zaten bak üzerinde ne diyor? Elektriksel aksam, tazyikli su tutmayın. Dondur şimdi videoyu. Durdurma, dondur. Şimdi şuradan tut. Daha sonra da arka şeyi açıyoruz. Gel buraya, bagaj kısmını açıyoruz. Bagajımızda ne var? İlk yardım çantamız var. İçinde yangın söndürme tüpü var. Normalde yangın söndürme tüpünün sürücünün ya da şoförün çabucak ulaşabileceği bir yerde olması lazım. Koltuğun altında, yanında falan, ama bizde burada. Çünkü orada durmuyor. Yer yok işte. İki tane üçgen reflektörümüz var. Bunlar araç arızalandığında durmamanız gereken bir yerde trafik zorunluluğu sebebiyle falan kaldığınız zaman ne oluyor? Aracın önüne ve arkasına 30 metre mesafeyle en az 150 metre mesafeden görülecek şekilde yerleştiriliyor. Daha sonra da lastik tamir setimiz var. İki parçadan oluşuyor. Bir kompresör, yani lastiğe hava basıyor. Bunun içinde bir tane köpük var. Oksijene duyarlı. Bunun lastiğe hava bastığımız deliğe bunu taktığımız zaman lastiğimiz patlaksa oksijenle temas eder. Bunun içindeki köpük hemen ne yapıyor? Oksijenle temas ettiği yeri lastiğin buluyor ve bunun gibi sertleştiriyor. Bu da havası inmiş lastiği şişiriyor. Yani lastik tamir setimiz var. O halde yedek lastik sormuyorlar bize. Ama sorarlarsa illa bunun altında, buradan görünmez. Bir tane ip vasıtasıyla çekip bıraktığımız zaman yedek lastiğimiz aşağıya düşüyor. Burada da bunu sorarlar. Arkadaşlar dış tanıtımı yaptık. Tabi lastikleri de tekmeliyoruz. Arabanın dışında dördünü birden. Hani havasını kontrol ediyoruz. Bir de aracın iç tanıtımı var. Aracımızın iç tarafını da tanıtıyoruz. Şimdi aracın içinden de bazı sorular soruyorlar. Bunlar nedir? İşte Farlar nereden yanıyor? Buradan yanıyor. Silecekler nereden çalışıyor? Silecekler buradan çalışıyor. Onların detaylarını göstereceğiz. Motor devir göstergemiz orada. Hız göstergemiz orada. Yakıt göstergemiz de burada. Aynen. Havalandırma buradan çalışıyor. Klima da buradan çalışıyor. Mesela şu an havalandırma çalışıyor. Şu an kapalı. Şu an havalandırma açık. Şu an klimamız çalışıyor. Air condition bu. AC yazan yer. Dörtlümüz burada. Dörtlümüz buradan çalışıyor ön kısımdan. İç aydınlatmalar arabanın tavanında. Evet, arabamız 5 ileri 1 geri olmak üzere toplam 6 vites arkadaşlar. Arabada 2 tane fren var. Biri ayak freni, biri de el freni. Ayna ayarlarımız da oradan yapılıyor. Soldaki butona bastığın zaman sol aynayı ayarlarsın. Göster o butonu. Sağdaki butona tıkladığın zaman da sağ aynayı. Daha sonra yukarı ok yukarı, aşağı ok aşağı, sol ok sola, sağ ok da sağa aynayı istediğimiz yönde hareket ettirmemizi sağlıyor. Tamam, hazırlıklarımızı bitirdiğimiz zaman tekrar yola çıkacağız. Haydi bakalım. Herkese başarılar.